Güna güna.
Ya baksana iyi.
Sana diyorum.
Kime bakacağım lan? Bana demiyor ya.
Vardı ya.
Bak sana bağırıyor işte sana. Babamın evlatlarından çok sevdiği bahçesine geldik.
Oğlum nereye gidiyor ona bakacağım. Kapı örtülü mü lan?
Büşra beni kıskanıyor. Ama şu an kendisi açık veya kapalı normalde. <laughs> Diğer kuzenlerine video çekiniyorsun, benimle video çek, konuşamadım bile. O kadar yalancısın yani. Video çekiniyorsun dedi. Ay konuşamadım neyse.
Yok hiç çekinmedik.
Gel hadi gel çekin dedim.
Yok gelmeyeceğim.
Gelmeyecek.
Küstüm.
Böyle. Küstüm ayağına yalan söylüyor, yalan.
Hani dur poz vereyim <laughs> öyle çek.
<laughs> Tamam. Poz ver. Verdin mi pozunu?
Güzel mi?
Yani sen her zaman güzelsin. Benim gün ışığımsın, güneşimsin.
Tamam çekebilirsin artık. Anladım.
Parayı vereceksin herhalde o zaman.
Yok. İşe başlayınca.
<laughs> Evet, takipçilerimin bayramını mübarekle o zaman.
Bayramımız mübarekli olsun.
<laughs> Mübareklisinden olsun.
<laughs> Aynen. İbanlarımızı atıyoruz. Paralarınızı yollayın. Abim 1 lira yollamış geçen bayram.
1 lira. Çok büyük para. Bozdurup bozdurup harcamışsındır.
Bozdur bozdur harcadım. Bu bayrama kadar 2 aydır falan onunla geçiniyorum.
Büyük bir mücadele. Büyük bir mücadele.
Tabii ki de.
Şimdi yani onu nereye harcayacağın da çok önemli.
Evet dedim yatırım yapsam falan. Sonra dedim ne yapayım, dünyaya bir kere geliyorum.
Köşeye bir ayırsaydım biraz.
Dünyaya bir kere geliyorum, harcayayım gitsin dedim.
Doğru diyorsun. Bir anda harcamak zor olmuştur ama.
Evet sonra pişman oldum ama olsun. Bu bayram bir daha.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu bayram 1 lira daha. Bir dahaki bayrama kadar artık.
Aynen.
Demek istediğim bir şey var mı? <laughs> Çok utandın değil mi? Büşra ile dam keyfi. Ha, bakın bunlar sizin mi?
Bizim. Ay.
<laughs> Ne?
Çok çirkinim ya.
Yalancı.
Yok tavuk.
Büşra şeyine bakıyor.
O benim pislik.
Hem cinsine.
O benim kankam diyecektim.
Adı ne? Ben dedim hem cinsine bakıyor diye. <laughs> Çok utanıyor bu arada kamerayı açınca. Normalde böyle biri değil, yemin ederim. Seni unutur muyum? Sen hep kalbimdesin.
Ya çok iyi.
Senin yerin başka.
Tabii ki de başka olacak.
Biz...
Herkesle aynı kefeye konulamam.
<laughs> Tabii ki.
Çünkü ağır basar. Kilolu.
<laughs>
Ateş mi yakmaya çalışıyor?
<laughs>
İnşallah bulacağız.
İlk insan Büşra.
Ben bakayım ona olmamıştır ki bunun içi. Eline sürsen onu. Kabuğunu yeşilini şöyle yap bana bak şöyle şöyle.
Hayır ya, her tarafı yeşil.
Yok kına olur.
Girdi bile.
Ay yapma kızı kız. Burnu, burnu. Artık yüzün yeşil.
Şirek gibi oldu.
Artık hep yeşil kalacaksın. Kaç odalı?
3-5 odası var mı? 4 artı 2 yakın.
Hayırdır? O neydi? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun?
Ha, görüyorsun süt pişiriyorsun. Neydi?
Ne yapacaksın sütü?
Bak bakayım. Pişirdi, pişireyim de içelim.
Ne yapacaksın sütü? Yoğurt mu yapacaksın? Sütlü çorba mı yapacaksın?
Bunun ardına sütü indirince sütlü çorba koyacağım.
Ah.
Ya. O da dibi tutmuş bak ha. Uykuyu uyutmadılar ya sana. Tak, sur.
Fare varmış. Fare varmış.
Kim diyor?
Annem diyor.
Nerede, kendini görmüş mü?
Gördüm dedi.
Sen mi uyuyamadın orada?
He, uyuyamadım ya.
Anan yattı o yerde.
Ben aşağıda yatıyordum. Yerde yatıyordum ben.
He, tıkırtıdan bıraktın geldin.
He ya, öfkelendim. Dedi git babaannengilin orada yat dedi. Ben süt değilmiş, çorbaymış.
Yok kuzum.
Öyle dedi.
Kız sırtınızı giyin. Kaderimizden Allah'ın işi görüyor musun sen? Hava yandı yandı da bayramda da serin olacak.
Hoş geldin.
Abi sadece saymasını istiyorum.
Bayramlar dede.
Gelsene kardeş. Biraz şey oldu ama.
Bu bayramda mı?
Selamünaleyküm.
Bayramda boş geçmedik.
Gel buraya. Al şu bayramı açtık.
Lan oğlum alsana milletin parasını. Al şunu otur da say.
Bayram mübarek olsun dede.
Boş geçmedik bu bayram. İyi oldu.
Bayram mübarek olsun.
Sen de harçlığımı
Sağ ol. Cüzdanında 5 kuruş para.
Ya yalan söyleme ya. Yalan söylüyorsun ya.
Olsun.
Efran. Bayram mübarek olsun.
Gel.
Şunu al.
Al şunu ikimiz veriyoruz ha. Dede seçebiliyoruz mu dede?
Ne? Dede ben şu pembe olan seçsem olur mu
Okuyana var, okumayana yok.
Ben de okuyorum dede.
Öyle mi?
Tabii canım. Takvim yapmadan okuyorum.
<laughs>
Böyle hayırlı bayramlar.
Sağ ol.
Ha evet, sofra kuruldu değil.
Yüzüne yüzüne bakıyor. Adamın gözüne gözüne bakıyor.
Ya? Senin de bayram mübarek olsun abla.
Allah aşkına olsun.
Allah.
Allah
Allah razı olsun. Bana verdi.
Başlarım. Oğlum gözünü açsana.
Mal şaşı bakıyor ama.
Lan boş ver lan, şaşı bak hadi. Hadi lan. Lan saç şeklini öğreniyormuş oğlum. Saç şeklini öğreniyormuşsun o yüzden.
Tamam.
Düz bak. Gözünü aç ama.
Şaşın
Mal gibi duruyorsun ya.
Abi öyle sevmiyorum.
Neyse dur dur tamam.
Şey, abi benim duruşum böyle.
Ebrar. Tamam mı? Ben de şarjda takayım.
Ha nerede bu millet?
Hadi oturun hele. Oturun oturun.
Hadi bayram var olsun.
Sağ ol, senin de mübarek olsun. Yılın erdirsin.
Hadi nereye gidiyorsunuz buna?
Bayram mübarek olsun baba.
Otur otur otur. Başı boş ver. Ama bu kadar yumurta mı kaynattınız?
Senin de bayram var.
Ya dede ben 5 tane yumurta yiyeceğim orada.
Bu kadar yumurtadan
Ben şimdi 3 tane yiyeceğim. Ben çok seviyorum bunu. Nasıl olacak?
Ne?
3 tane yumurta koymuş.
Diyor ya işte.
Allah'ım.
Lan kafaya kaynadım.
La ben de.
Ama yatırmışlar mı hayvan?
Ha hazırda bekliyormuş.
Kesecek
Şunun altına şunu koy.
Dede. Ne dediler bilemiyorum.
Sıcak mı?
Olur olur.
Şambayı buz durmasın, şunu koy altına bak hele.
Ama davarırsa kolay olur da. Hepsi böyle mi?
He. O neymiş?
Vereyim mi?
Ne kız? Ne yemen?
Al al al. Al lan.
Limone takılır kız.
<laughs> Neyine takılır?
Ay.
Takıldı mı?
Takıldı mı?
Ne olur ha? Ha gerçi.
Nereye oturuyorsun?
Şimdi bomboş insanlar <laughs> olduğumuz için şu gimbal'ın şeylerini, özelliklerini dinleyeceğiz.
Ormanda dolaşıyor yapalım sana. Bak böyle yürü, ben senin ayaklarını çekerim böyle. <laughs> Ayaklarını çekerim dediğim ayakkabılara bak.
Benimki de az aşağı kalır.
Doğal çeviri yolculuğu. Rezil de olmayalım. Elinde sepetle koşuyor. Ben de sepet istiyorum. Geldim.
Tamam
Buradan ben de koşarken düşüyormuş.
Çok gülerim ya sakın.
3, 2, 1 başla.
Bu ne bu kadar? Arabaları bu kadar alma. Biraz yakınımdan çek.
Aynısı ya aynısı.
Oğlum öyle şeyi ben size nereden bulacağım? Bunu şeyde yapmayacağız.
Adamların ortamına bak.
Ya dur dur bekle bekle. Çiçekler nerede? Çiçekler nerede?
Biz çiçekler biz işte.
Gel öne doğru gidelim. Ne yapacağım? Koklayacağım mı tutacağım mı?
Ya kendi iltifatımı da kendim ediyorum ya. Yazıklar olsun.
Emine abla.
Şöyle bir ortam var.
Emine abla.
Bir resmini çek lan şöyle.
Emine abla.
Şöyle yap öyle.
Hadi Muhammed sen beni çek.
Ya şöyle
Anne bir çekil.
Şöyle yap şöyle.
Aşağı doğru 4 tane çekeceğim ya. Sen de yürüyeceğim ben de böyle.
Hadi.
Yavaş yürü ama tamam mı?
Tamam çok yavaş yürüyeceğim. Hadi Muhammed.
Tamam dur bir dakika.
Oraya düşerse işkembe şu an.
Kanka buraya yürüyeceğim.
Tamam. 3.
Bozuklar sende kalsın, kimler bende olsun diye bir
<laughs> Vallahi doğru.
Hadi.
Başla.
Nerede vardı?
Ya 4 saniye olmadı.
Oğlum çekmemişiz ya. Gel buraya.
Çekmemiş. Çekmemiş.
Ay ne yapıyorsun?
Zaman şarkısı mıydı? Bizi de çek bizi de.
Annemin adı Ahmet abi gidelim dedi. Bir bak. Ağzım sulandı bak.
Kocaman.
Yemişler kalmamış ki.
Aa burada da var. Burada da var.
Yetişmiyor ki.
Aa boyum yetişti valla. Enişte burada bir tane daha var.
Aha.
Al enişte. Al enişte al enişte.
Anam anam anam.
Al enişte.
Ay oğlum.
Ben her an kusabilirim.
Ya bu kız bütün her şeyi yedi. Yanlışlıkla falan değil. Kiraz yedi, kayısı yedi, erik yedi. Şöyleydim.
Ne yedim?
Artık yeme.
Ama
Artık yeme. Artık yeme demekten gına geldim ama.
Şimdi aşağı dut yiyeceğiz.
Şimdi şeye gidiyoruz.
Dut.
Senin neyin oluyor? Dedesi.
Annemin babaannesi.
Annesinin babaannesi. Ona gidiyoruz. Benim de
Ebru ama dikkat et buradan koşa koşa gideceğiz.
babamın teyzesi oluyor.
Bekle.
Evet şimdi tehlikeli yollardayız.
Araba karşıdan geliyor, buradan da geliyor. Ebru.
Ya çok <laughs> çok da korkulacak bir şey değil ama. Ha öyle mi istemiştin?
Buradan mı? İleriden mi? Bir yerden geliyor. Ebrar biz buraya niye girdik Ebrar? Hızlıyım çok hızlı yürü çok. Ebrar! Bugün anneannem burada 3 metre yılan bulmuş.
Ne? Bunu şimdi mi söylüyorsun? O taraf daha <laughs> Bu taraf daha çok ot. Hızlı mı yürüyeyim?
Günah günah hastaneye gidiyorsun. <laughs> Muhammed hasta olmuş.
Hasta olmadım oğlum. Ben hasta olur muyum kolay kolay?
Ha, ne ya? Niye gidiyorsun o zaman?
Elim iltihaplanmış.
Tamam işte hastalık değil mi sonuçta? Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'tayız, onlar Caddebostan. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Bal yemiş dudakları ballanır vay vay. Arıyı da ara. Şu arkayı gösterdiğimize göre yolumuza devam edebiliriz. Burada da cevizler var. Küçükken bu ağaçlara çok tırmanırdık Muhammed'le. Bakın ceviz. Bunlar kuruyor falan. Ondan sonra şey yapıyoruz, yiyoruz. Şimdi cevizleri geçiyorum. Bu ağaçlarda Muhammed de küçükken çok şey yapardı. Silahçılık oynar. <laughs> Bir ağaç benim olurdu, bir ağaç onun olurdu. Gördüğünüz gibi geçen bayram çektiğim çoğu şey çiçek, meyve oldu.
Ya hastane sonra.
Ablama sordum da. Dedi, yok sonra ben diyeyim dedi.
Bizi sallasana.
Ben sallayayım, sen eğilme. Sen eğilirsen kayar.
Yok ona bindi mi o yanı çoğu işte. Arkaya yapacağım onu.
Tamam işte. <laughs> Yıkılıyor sanmıştım.
Belli de.
Anneannenin karısı ne diyor biliyor musun? Kırmızılığım. Abi ya diyor. Sabana yatırdı mı diyor altına diyor kul koyacağım diyor. Civciv çıktı mıydı diyor. Kulün üstüne at diyor.
Ne lafı o?
Bitlenmez katiyen diyor. Kurt da civciv de diyor. Kule koy, kulün üstüne koy diyor. Kulün diyor.
Niye diyor?
Bitlenmez diyor.
Bitlenmez mi diyor?
Hmm.
Ebrar'ım Ebrar'ım. Bu da sana anım. Çok inanılmaz yakın çekiyor telefonum. Bu ne böyle?
Çeksene gelsin. Esra.